Evet arkadaşlar, bu baştaki arabanın tonajını gösteriyor. Bu da son iki rakamda, mesela dört rakam bakın. Baştaki iki rakam tonajını, sondaki iki rakam beygirini gösteriyor. Bu da Euro beş motor olduğunu gösteriyor. Mesela buna geçelim şimdi. otuz iki otuz. Bu tonajını gösteriyor. Bu da beygirini gösteriyor. üç yüz beygir olduğunu gösteriyor yani. Bunu üç yüz yapıyoruz. Bu da otuz iki tondan bahsediyor. Başka bir arabaya geçelim hemen. Bakın kırk, otuz. kırk arabanın tonajını gösteriyor. kırk tonluk olduğunu. Bu da üç yüz beygir olduğunu gösteriyor. Kamyonlardaki rakamlar bu şekilde anlamlar ifade ediyor yani. Bakın mesela yirmi beş yirmi dört. yirmi beş tonajını iki yüz kırk beygir olduğunu gösteriyor. Şu arabaya bakalım. dört yüz altmış T C I motor olduğunu gösteriyor. Kimisinde tonaj göstermiyor. Bir başka arabaya geçelim. Bakın otuz iki yirmi altı. otuz iki tonluk olduğunu, iki yüz altmış beygir olduğunu gösteriyor. Bu da farklı bir araç. Şuna bakalım. yirmi beş tonluk olduğunu, iki yüz beygir olduğunu gösteriyor bu aracın da. Yani kamyonlardaki rakamlar bunları ifade ediyor aslında. Bunlar sıradan rakamlar değil arkadaşlar. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız taksiler, traktörler falan hepsini yapabilirim yani. Bakın aynı araç ama numaralar farklı. Şöyle göstereyim. Bakın. Kasa olarak aynı ama işte bu rakamlar farklı şeyler ima ediyor.